Selam dostlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizlerle beraber Samsung Galaxy S20 FE'yi inceleyeceğiz. Yıl 2024'e geldi dayandı, 2023'ün Kasım'ın sonlarındayız. Hala bu telefon alınır mı, alınmaz mı, ikinci el mi alınır, birinci el mi alınır, fiyat performans açısından nasıl gibi soruların cevabını bulacağınız video olacak.
Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Telefonu kutudan çıkarttığımız zaman direkt bizi telefon ilk olarak karşılıyor. Kutu içeriği olarak arkadaşlar yeni telefonlarda artık adaptör verilmiyor. Bunu biliyorsunuz. Ancak bu telefon o kadar da yeni değil demek ki içinden adaptör veriliyor. Bir ancak daha telefon 25 Watt'a kadar hızlı şarj özelliğini desteklemesine rağmen kutunun içerisinden çıkan adaptör 15 Watt'lık bir adaptör oluyor. Bununla beraber bir de kablosunu veriyorlar. Bir de ek olarak klasik zaten bu olması gereken bir durum, telefonun iğnesi var. Bu kart soketlerinin yerini açmak için hızlı şarj özelliğinin kablosuz olarak da olduğunu söyleyeyim. Aynı zamanda kablosuz şarjda bile 15 Watt'a kadar hızlı şarj özelliği mevcut ve 2021 model için kablosuz şarj özelliğinin olması gayet güzel. Şimdi genel tasarımından bahsedeyim size biraz. Bunu ben yeşil olarak almıştım ancak rengi biraz maviye benziyor. Zaten Cloud Mint olarak geçiyor aslında kendi kutusunun üzerinde yazan renk. Ama siteden alırken yeşil olarak seçenekte bu rengi veriyorlar. Aldığım sitede A101'in aslında online sitesiydi. A101'de 11.900 liraya almıştım. 2023 yılının Kasım ayında ayın 11'inde ben bunu sipariş vermiştim. Akşam da sipariş verdiğimde cumartesi günüydü. Telefon elime ayın 16'sında ulaşmış oldu. Oradan siz hesabınızı yaparsınız. Kaç günde geliyor, nasıl geliyor? Bu telefon 2020 model demiştik. 2020 model telefon olduğu için evet sıfır olarak aldım ben bu telefonu ama kutunun içinden ben bu telefonu aldığım zaman şarjı tamamen bitmişti. Yani telefon açtığımda açılmıyordu. Bu durum kötüydü. Neden kötü diyecek olursanız da batarya tamamen bitmiş olduğu için boş durumda zamanla ölebiliyor ve bu da sizin bataryanızın ömrünün azaldığı anlamına geliyor. Ama çok da büyük bir sorun ben şu ana kadar yaşamadım. Yine telefonu şarj ettiğim zaman bir günümü geçirebiliyorum ben telefonla. Ekran boyutu olarak 6.5 inçlik bir ekrana sahip ve ön kamerası arkadaşlar çentikli şekilde değil de sadece orada bir nokta olarak var ve Samsung bu telefonu ürettiği zaman en küçük gömülü ön kamerayı kullandıklarını söylemişlerdi. Günümüzde hala bu geçerli mi değil mi bu konu hakkında bilgim yok. Ön kameramız 32 megapiksel, arkada 3 adet kamera mevcut. 12 12 8 olarak mikro makro çekimler var, telefoto modları var, ultra ağır çekim, hiper geçiş gibi özellikler zaten mevcut. Kameraların video kayıtlarının, fotoğraflarının Oldu. Sadece kamerası, video kaydı ve fotoğraf çekimi için yapacağım bir video olacak. O videoyu da yaptığım zaman hemen yukarıda etiketlerden bulabilir veya kanalıma gidip oradan da görebilirsiniz. Şimdilik kameradan şöyle size bahsedeyim kabaca. Hareket önleyici modumuzda kameramız 30 FPS kayıt yapıyor. Orada da 60 FPS kayıt yapmasını isterdim. Bu benim öz eleştirim. Haricen zaten 4K 60 FPS video kayıtları yapabiliyor. Ön kamerada da arka kamerada da. Ön kameranın biraz makyajlı çektiğini zaten biliyorduk. Ben de almadan önce biliyordum. Böyle bir şeyin güzel olmayacağını tabii ki de biliyoruz. Ben de kameramın makyajlı olarak çekmesini istemezdim. Ancak bunun bir ayarı olacağını düşünüyordum. Ve o ayarda aslında var. O ayarı ayarlasak bile gün ışığı haricinde, yani akşam olduğu zaman, ışık azaldığı zaman normal bir lambada, sokak lambasında veya ev içindeki lambalarda kullandığımız zaman evet biraz makyajlı olarak gösteriyor ama bu çok da abartılacak kadar fazla değil. Ama tabii ki de olmasa daha güzel olurdu. Gün ışığını her zaman tercih edin derim. Arka kameraya gelecek olursak 12 megapiksel olması sizi üzmesin. 12 megapiksel olması birçok 50 veya 48 megapiksel kameradan daha kötü değil. Hatta daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunları dediğim gibi kamera çekimlerini yapacağım videoda sizlere göstereceğim. Mutlaka izleyin, onları kaçırmayın derim. İşlemcisine gelecek olursak Snapdragon 865 işlemcisi mevcut. 8 çekirdekli 2.84 GHz ile çalışan bir telefondan bahsediyoruz. 2020 yılında üretilmiş olmasına rağmen bence günümüzde hala iş görecek seviyede, hatta birçok yeni model telefonlardan önde olan bir telefon. Sadece bataryasının ölmesi sıkıntı. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı olabilecek bir özellik yok. Çünkü özellikle de ben de bunu araştırdım ve bu telefonu tercih ettim. Suya dayanıklılık olarak IPX8 sertifikasına sahip olduğunu da söyleyeyim sizlere ki bununla beraber temassız şarj olabilen kaç tane telefon var günümüzde üretilen. 128 GB depolama alanı ve 6 GB RAM'i mevcut. 256 GB'lık ve 8 GB RAM'i olan versiyonları da mevcut ama şöyle düşünün, 128 GB'a 6 GB RAM veriyorlarsa 128'in tam iki katı olacak kadar hafızayı arttırdıkları zaman sadece 2 GB RAM arttırıyorlar. Yani bu 128 GB'a 6 GB RAM yeterli olur mu olmaz mı sorusuna da bu şekilde kendiniz yanıt bulabilirsiniz. Gayet yeterli oluyor. Hız konusunda bir sorun yok. 4.5G'ye kadar destekliyor. 5G henüz yok. Ülkemizde de zaten yok. Ama illaki ileride lazım olabilir. Çift hat girişi mevcut. Hatların ikinci takım yerine, yani ikinci soket kısmına SD kart ile hafızayı büyütebiliyorsunuz. 1 TB'a kadar SD kartı desteklediğini söyleyebilirim. Ama 1 TB'lık bir SD kartı da kullanmak bence bir telefonda bana kulağa abartı olarak geliyor.
SAR değeri arkadaşlar 0.429 olarak ölçülmüş. Antutu puanı 575.900 olduğunu söyleyeyim. Super AMOLED 6.5 inçlik bir ekranımız mevcut. Piksel yoğunluğu 407, 120 Hz'lik bir yenileme hızına sahip. Bu gerçekten güzel oluyor. Çizilmeye dirençli cam olduğunu söylüyorlar ancak Gorilla Glass 3 ile kullanıldığı için zamanla bu çizilmeler mutlaka olacaktır. Bu telefon için biraz geride kalmış olan bir özellik olarak Gorilla Glass 3'ü bir de bu ön kameradaki makyajlı oluşunu söyleyebilirim kötü özellikler arasında. Bataryamızı başta söylemiştim ancak 4500 mAh olduğunu da sizlere belirteyim. 4500 mAh şu anda günümüzdeki telefonlar genellikle 5000 ile başlıyor. Araştırdığınız zaman bulacağınız bir diğer kötü özellik olarak da Android olarak Android 13'ü desteklemiyor olacağı olabilir. Ancak benim telefon şu anda daha güncellemelerinin hepsini yapmamış olmama rağmen Android 12, Android 13'e kadar da destekleyeceği aslında yazıyor. Bunu da sizlere belirteyim. Kablosuz bağlantı olarak Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.0'ı kullanıyor. Telefonumuzun kendine ait bir radyosu yok. Telefonda haricen bir kulaklık girişi yok. Sadece tip C olarak şarj girişi var ve buradan aynı zamanda ses çıkışı da sağlıyor. Yani tip C olan bir kulaklık girişi bulursanız, alırsanız onunla burayı kullanabilirsiniz. Ancak artık Bluetooth kulaklığa geçilmiş olduğu için buna gerek yok ve böyle bir telefonda kulaklık girişinin olmaması da bence bunun ileri teknolojiye sahip olduğunu dış tasarımından belli eden bir özellik oluyor. Nasıl ki biz eski bilgisayarlarda kaset takılıyordu, CD'ye geçildi. Artık CD de yok. Sadece dümdüz USB girişleri mevcut olduğu gibi bunu gördüğümüz zaman ne diyoruz? Ya onlar eskide kaldı. Artık telefon içinde bunu söyleyebiliriz. Hoparlörlerinden bahsedecek olursam aynı yüksek ses çıkışı olarak alt tarafındaki hoparlörü var ve aynı zamanda normal telefonla konuştuğunuzdaki duyduğunuz sesin geldiği yerdeki sesten de yüksek olarak ses veriliyor. Bir telefona göre güzel bir ses kalitesi mevcut ama zaten telefonun sesiyle müzik dinleyebileceğimiz ortamlar ne kadar kaldı, ne kadarımızı bunu kullanıyor. Telefonumuzun suya dayanıklılık özelliği var. 1,5 metreye 30 dakika boyunca dayanabileceği söyleniyor. IPX8 sertifikası mevcut. Suya dayanıklılık özelliğini test etmek isterdim ancak hiç riske atmak istemiyorum. Suya dayanıklılık özelliğini kullanacağımı düşünerekten almıştım bu arada. Ama gerçekten elime alınca böyle bir şeyi denemeye cesaret edemedim şimdi. Yine de gönlümüz rahat olsun. Olur da bir gün havuza atılırsak, yağmurda kalırsak suya dayanıklı bir telefon olduğumuzu unutmamak lazım. USB versiyonu arkadaşlar 3.2'ye kadar destekliyor. Şarj giriş kısmının tip C olduğunu söylemiştim. Çift hatlı olduğunu, nano simli olduğunu da belirtmek istiyorum. Genel olarak baktığımız zaman arkadaşlar telefonumuz bu şekilde. Sizin merak ettiğiniz, benim anlatmakta unuttuğum noktalar, kısımlar varsa yorumlardan bana sorabilirsiniz. Yıl 2024'e geliyor. Hala bu telefon alınır mı, alınmaz mı, kullanılır mı, kullanılmaz mı sorusuna bence benim cevabım evet. Çünkü günümüzün üretilen A serisi telefonlarını öneriyorlar bana. Ben bu telefonu şimdi biraz bir şeyi anlatayım size. Bir mağazaya gittim.
Gittiğim mağazanın adını söylemeyeyim şimdi burada. Oradaki çalışan elemana ben telefonlara bakıyorken anladı, geldi, ne arıyorsun diye, hani hangi model istiyorsun diye. Ben direkt söyledim, S20 FE var mı dedim. Bana dediği şey kahkaha atarak o artık miladı doldu oldu. Ondan sonra ben de ona gülümsedim. Peki ne önerirsin dedim. Ne var dedim. Bilerek sordum bunu. Benim aslında ne alacağımı kararımı vermiştim. İşte anlattı, anlattı, etti. Biraz telefonu karaladı bana. S serisi olan bir telefonu bana karaladı. Sonra gitti bana elinde var olan A serisinden A33, 31 o gibi telefonları bana önermeye başladı. İşte o telefonlar eskidi artık, bunlar yeni üretildi olarak söylüyor. Konuştum konuştum. Özet geçeyim. İşin sonunda tekrardan aynı kişiye kendi ağzıyla S serisini, özellikle de S20 FE'yi onlardan daha iyi olduğunu söylettim. Ve teşekkürümü edip çıktım. Sonrasında da dediğim gibi A101'den bu telefonu sipariş verdim. Şimdi şunu demek istiyorum. A serisi de güzel bir telefon, kötü değil. Ancak A serisi 2023 yılında çıktı diye 2020 yılında çıkmış olan bir S20 FE'den daha iyi özellikler sunmuyor. Ben bunu söylemek istiyorum. Bunun içerisindeki özellikler benim ihtiyacımı karşılayabiliyor. Benim aradığım özellikler bu telefonda mevcut, o telefonda mevcut değil. Zaten ikisi de Samsung olduğu için nasıl bir kalite farkı olsun veya neden o telefon daha iyi olsun? Yorum sizin. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kamerayı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Video çekimleri, fotoğraf çekimleri, her türlü gece gündüz şeklinde. Diğer videoyu kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.